Değerli basın mensupları, son yıllarda artan hasta sayımız, yakın bölgemizin TOKİ yerleşim alanı olarak planlanması ve özellikle yaşadığımız büyük felaketlerin ardından mevcut altı yüz metrekarelik acil alanımız artık ihtiyaca cevap veremez hale gelmiştir. Bu nedenle Sayın Rektörümüz Nusret Akpolat'ın öncülüğünde acil servis alanının altı yüz metrekareden iki bin metrekareye çıkarılması yönünde karar almış bulunmaktayız. Yani acil servisimizi en az üç kat büyüterek Sayın Malatya halkımızın hizmetine sunacağız inşallah. <clears throat> Yeni acil servisimiz modern bir yaklaşımla triyaj alanı yeşil, sarı ve kırmızı alanlardan oluşacaktır. Aynı zamanda acil servis alanımızda radyoloji ünitemiz ve tam teşekküllü bir acil laboratuvar alanımız olacaktır. Ve yine e, ilk defa e, bulaşıcı hastalıklarla başvuran hastalarımızın izole edileceği, hastane havalandırma sisteminden tamamen bağımsız olan negatif basınçlı izole bir odamız acil servis alanımızda olacaktır. Buradaki triyaj sistemine göre basit müdahale gerektiren hastalarımız yeşil alanda, daha ileri düzey müdahale gerektiren hastalarımız sarı alanda, hayati tehlikesi ve bulunan ve ciddi müdahale gerektiren hastalar ise kırmızı alanda tedaviler yapılacaktır. Ayrıca kurulacak tam teşekküllü laboratuvar sayesinde tetkikler acil içinde yapılacak, hastanenin diğer bir birimine gönderilmeyecek ve bu da iş gücünün etkin kullanımını sağlayacaktır. Acil röntgen ünitemiz ise iki tomografi cihazı, ultrason ve röntgen cihazlarıyla hizmetine devam edecektir. Değerli katılımcılar, bu çalışmalar çerçevesinde bir Eylül itibariyle servisimiz üç dört aylık tadilata alınacaktır. Bu süre boyunca acil hizmetlerimiz hastanemizin güney cephesinde kurulan geçici acil ünitesinde kesintisiz olarak hizmetine devam edecektir. Buraya özellikle dikkat çekmek istiyorum. Acil servisimiz kapatılmıyor. Biraz daha düşük kapasiteyle hastanemizin başka bir alanında hizmetine devam edecektir. Ancak özellikle altını çizmek istiyorum. Bu tadilat süresinde gerçekten acil müdahale gerektiren hastalarımız öncelikli olacaktır. Nitelikli müdahale gerektirmeyen ayaktan başvurular ise diğer hastanelere yönlendirilecektir. Bu konuda Sağlık Müdürlüğümüze yapmış olduğumuz bir protokol bulunmakta. Ee, bu hastaların büyük bir kısmı yüz on iki marifetiyle diğer hastanelerimize sevk edilecek.